Herkese merhabalar. Uzun bir giriş yapmama gerek yok sanırım çünkü konuğumuz az önce kendisini belli etti. Evet, uzun bir bekleyişin arkasından bugünkü konuğumuz mig yirmi dokuz efsanesi. Bugün size mig yirmi dokuzu anlatacağım. Bu uçak nasıl doğdu, nasıl gelişti, bunlardan bahsedeceğiz. Bu uçağın tabii ki de teknik özelliklerini anlattıktan sonra artılarına ve eksilerine geçeceğiz. Ve kapanışı yapmadan önce de şu meşhur bin dokuz yüz seksen dokuz Trabzon vakasına da bir değineceğiz. Çünkü bu olayla ilgili çok fazla doğru bilinen yanlış var. Güzel, eğlenceli, detaylı ve açıklayıcı bir video olacak. Hazır olun, başlıyoruz. mig yirmi dokuz Fulcrum dünyanın en ünlü ve en popüler uçaklarından biri. Bu uçağın hala yüzlercesi hizmette ve uçmaya devam ediyor. Bu uçağı hemen hemen herkes görmüştür, herkes biliyordur. İsmini bilmese bile insanlar bu uçağı gördüklerinde mutlaka tanırlar. Bu uçağın sahip olduğu ve sahip olduğu iddia edilen yetenekleri o kadar ünlü ki mig yirmi dokuz efsanesi uzun bir süre daha yaşamaya devam edecek. Zaten bu uçak hala seri üretimde. Şu anda mig yirmi dokuz ismiyle değil de mig otuz beş ismiyle üretiliyor ve uluslararası pazarda şansını zorlamaya devam ediyor. İsterseniz fazla uzatmayalım ve mig yirmi dokuzun hikayesine başlayalım. Bunun için bin dokuz yüz altmış dokuz yılına gitmemiz gerekiyor. bin dokuz yüz altmışlı yılların sonunda Kremlin çok ilginç bir istihbarat bilgisi alıyor K G B'den. K G B'den gelen bilgiye göre Amerikalılar altmışların sonunda yeni nesil savaş uçakları için çok ciddi çalışmalar başlatıyorlar ki hepinizin bildiği gibi bu çalışmaların sonucunda F on dört, F on beş, F on altı ve F on sekiz gibi uçaklar ortaya çıkmıştı. Amerikalıların bu kadar yoğun çalıştığını fark eden Kremlin onlara eşit bir seviyede cevap verebilmek adına yeni nesil bir savaş uçağı için çalışma başlattı. Ve bu çalışmanın sonunda açılan ihaleye kısa listede Mikoyan Gurevich ve Sukhoi firmaları kaldı. Bu iki firma aslında bunları firma demeyelim de daha çok dizayn bürosu diyelim. Çünkü Sovyetlerde uçak firmaları yoktu. Dizayn büroları vardı. Kıran kırana bir rekabetin ardından bu yarışmanın kazananı Sukhoi firması oldu. Sukhoi firmasının geliştirdiği prototip ilerleyen yıllarda hepinizin bildiği gibi S U yirmi yedi halini aldı. Ki benim S U yirmi yedi ile ilgili bir videom var. Linkini yukarıya koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Mikoyan yarışın kaybeden tarafıydı. Başlangıçta öyleydi ama işler daha sonra firmanın lehine gitmeye başladı. Kremlin'e gelen istihbarata göre Amerikalılar birçok yeni nesil savaş uçağı geliştiriyordu. Bu yüzden de bu kadar uçağa tek bir çeşitte karşılık vermek pek mümkün değildi. Bu yüzden de Moskova bir yerine iki yeni nesil savaş uçağı geliştirmeye karar verdi ve başka bir ihale açtı. Ve bu ihalenin kazanan tarafı da Mikoyan oldu. Sovyetler Birliği yeni nesil savaş uçaklarında ikili bir sistem izlemeye karar vermişti. Her iki uçak da yüksek manevra kabiliyetine sahip olacaktı. Her iki uçak da çift motorlu olacaktı fakat görevleri farklı olacaktı.
Bu uçaklardan bir tanesi ki yani Sukhoi'nin geliştirdiği uçak daha uzun menzilli olacaktı, daha fazla silah taşıyabilecekti, çok daha geniş kapsamlı muharebelere katılabilecekti. Bu tamamıyla bir Air Superiority uçağı olacaktı ve F on dört ile F on beşin karşısına konumlanacaktı. Bunun dışında Batı bloğunda geliştirilen F on altı, F on sekiz ve Mirage gibi nispeten daha küçük fakat daha çevik uçakların karşısında da mig yirmi dokuz uçağı konumlanacaktı. Bu uçak ön hatta mücadele edecekti. Yani doğrudan düşmanla göğüs göğüse çarpışacak. Yani safkan bir it dalaşı, dogfight uçağı olacaktı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Proje dokuz on bir ile ihaleyi kazanan Mikoyan firması hızlı bir şekilde çalışmalara başladı ve sadece üç yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının başında ilk uçar prototip olan dokuz yüz biri yaptı. dokuz yüz bir numaralı bu ilk prototip ilk uçuşunu altı Kasım bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde yaptı ve başarılı bir uçuşun ardından diğer prototipler üretildi. bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar bu uçağın toplamda dokuz prototip yapıldı ve yapılan son prototip dokuz on iki idi ki zaten bu tarihten sonra bu projenin resmi adı dokuz on iki oldu. bin dokuz yüz seksen iki yılında bütün prototip uçuşları bitirildikten sonra dokuz on ikinin seri üretime girmesine karar verildi ve bu uçağın resmi adı mig yirmi dokuz oldu. Amerikan istihbaratı bu uçağı ilk defa bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında keşfetmişti. Bazı uydu fotoğraflarından görselleri yakalanmıştı. Fakat bu uçağın ne olduğunu anlamamışlardı. Dışarıdan bakıldığında, yani uzaydan bakıldığında çok ilginç bir tasarım vardı. Klasik Sovyet savaş uçaklarına hiç benzemiyordu. Ta ki bin dokuz yüz seksen altı yılındaki Finlandiya ziyaretine kadar. O ziyaret sırasında bu uçağı yakından inceleme fırsatını buldular ama kaportanın altında ne olduğunu hiçbir zaman görmediler. Fakat ara ara Kuzey Buz Denizi üzerinde ve Demir Perde'nin sınırlarında mig yirmi dokuzlarla karşılaştılar ve bu karşılaşmalar pek de NATO'nun hoşlandığı şekilde olmamıştı. Bu klasik it dalaşlarını siz bilirsiniz. Hani Ege'de de çok sık olur. Yunan uçakları, Türk uçakları birbirleriyle sürekli olarak it dalaşı yaparlar. Birbirlerine sürekli kilit atmaya çalışırlar. İşte aynı şekilde seksenli yılların sonunda da mig yirmi dokuzla NATO uçakları arasında bu tarz mücadeleler oluyordu ve nedensiz bir şekilde mig yirmi dokuzlar sürekli olarak NATO uçaklarına kilit atabiliyorlardı. NATO pilotları anlamıyordu ya uçak arkamda bile değildi. Onu hiçbir zaman nişangahına tam girmedim. Bu adamlar niye nasıl oluyor bize kilit atabiliyorlar diye soruyorlardı ki bu soruların cevaplarını ilerleyen yıllarda öğreneceklerdi. Neyse biz Sovyetler tarafına geri dönelim. mig yirmi dokuz çok başarılı bir uçaktı. Sovyet pilotları bu uçağı çok sevmişti. Bu yüzden de Sovyet Hava Kuvvetleri için altı yüz civarında bu uçaklar üretildi. Sadece Sovyetler Birliği için değil, diğer Varşova Paktı ülkeleri için de bol miktarda mig yirmi dokuz üretildi. Bunun dışında Sovyetlerle yakın ilişkileri olan bazı Afrika ve Güney Amerika ülkelerine de mig yirmi dokuzlar ihraç edildi. Fakat ihraç edilen mig yirmi dokuzlarla Sovyetlerin kullandığı mig yirmi dokuzların arasında çok ciddi farklar vardı. Öncelikli olarak Sovyet mig yirmi dokuzların nükleer silah kullanabilme kabiliyeti vardı. Her bir mig yirmi dokuz her biri otuz kiloton gücünde dört adet taktik nükleer savaş başlığı taşıyabiliyordu. Ki bu özellik sadece Sovyet uçaklarında vardı. Varşova Paktı ve diğer ihraç versiyonlarının hiçbirinde bu yoktu.
Bunun dışında bu uçakların ihraç versiyonları R yetmiş üç füzesini çok efektif bir şekilde kullanamıyorlardı. Nedenini birazdan anlatacağım size. Bunların dışında Sovyetler ihraç versiyonlarında daha ilkel kokpitler kullanıyorlardı. Daha ilkel aviyonikler, daha ilkel sensörler kullanıyorlardı. Ki zaten ilerleyen yıllarda, özellikle doksanlı yıllarda MiG yirmi dokuzların NATO uçaklarına karşı ciddi anlamda zafiyet göstermesinin temel sebeplerinden biri buydu. Mesela Irak MiG yirmi dokuzları Amerikalılara ve diğer NATO ülkelerine karşı hiçbir varlık gösterememişlerdi. Çünkü ellerindeki ihraç versiyonlu uçaklar gerçekten de başa çıkabilecek seviyede değildi. Aynı şekilde Kosova'da, Sırbistan'da, Yugoslav İç Savaşı sırasında da ihraç versiyonu olan MiG yirmi dokuzlar hiçbir zaman onlardan beklenen performansı gösteremediler. Batı bloğundaki F on altının birebir karşılığı olan MiG yirmi dokuz uçağı tıpkı F on altıda olduğu gibi kendisini geliştirerek varlığını sürdürmeye devam etti. Bugün F on altı nasıl Blok yetmiş Viper'la varlığını sürdürmeye devam ediyorsa aynı şekilde MiG yirmi dokuz da MiG otuz beş ile varlığını sürdürmeye devam ediyor. Bu uçağın M versiyonu yapıldı, U versiyonu yapıldı, U B versiyonu yapıldı. Ardından MiG yirmi dokuz S M T versiyonu geldi iki binli yılların başında. Ve şu anda da MiG yirmi dokuzun en gelişmiş versiyonu olan MiG otuz beş seri üretimde. MiG otuz beş dördüncü neslin çok üstünde bir uçak. Bu uçağa dördüncü nesil artı artı deniyor. Çünkü tamamıyla sayısal hale getirilmiş bir kokpite sahip. Bunun dışında iki binli yılların başında yeni üretilen MiG yirmi dokuzlara yönlendirilebilir itki sistemi eklendi. T V C'ler eklendi. Ve zaten son derece etkili bir manevra kabiliyeti olan bu uçak iyice ölümcül hale geldi. Şu anda dünya üzerinde bin altı yüz MiG yirmi dokuz savaş uçağı A versiyonundan otuz beş versiyonuna kadar aktif bir şekilde kullanılıyor. Bu uçağın eskiyenleri hala hizmetten çekilmedi. Modernize ediliyorlar ve sürekli olarak hayatta tutulmaya devam ediliyorlar. Şimdi isterseniz bu efsanenin teknik özelliklerine girelim. Mikoyan Gurevich tarafından ilk defa bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında uçurulan MiG yirmi dokuz uçağının birçok farklı versiyonu var. Fakat ben genel hatlarıyla genel teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. MiG yirmi dokuz savaş uçağı on yedi nokta üç metre boyunda, on bir nokta üç metre genişliğinde ve dört nokta yedi metre yüksekliğinde. Modelden modele bu rakamlar az çok değişebilir. Bu uçağın boş ağırlığı on bir tonken maksimum kalkış ağırlığı ise on sekiz ton. Son versiyonlarda bu bazı eklemelerle beraber on dokuz tonu biraz daha aşmış durumda. MiG yirmi dokuz, F on altı ve Mirage'dan farklı olarak çift motorlu bir uçaktı. Bu uçakta iki adet Klimov üretimi R D otuz üç motoru yer alıyordu. R D otuz üçler çok özel motorlardır. Sovyet havacılık tarihinde çok önemli bir yere sahiptirler. Bu motorlar Sovyetler döneminin ilk turbofan motor ailelerinden biriydi. Gerçekten son derece güçlü motorlarda afterburnerları vardı, yani art yanıcıları vardı. Egzoz kısmında son çıkış bölgesine tekrar yakıt püskürtülüyordu ve bu sayede bu motor inanılmaz derecede hızlanabiliyordu. Bu iki motor MiG yirmi dokuzu saatte iki bin dört yüz kırk beş kilometre gibi bir hıza çıkartabiliyordu. Yeni versiyonlarda bu iki bin beş yüzü geçebiliyor yer yer. R D otuz üçler güçlü motorlardır ama işin içine biraz yakıt tüketimi ve verimlilik girdiği zaman orada biraz sıkıntı yaşarlar ki bunu hala çözebilmiş değiller.
mig yirmi dokuz bu yüzden sadece bin beş yüz kilometrelik bir menzile sahipti dahili yakıt istasyonlarıyla. Bu uçağın harici yakıt tanklarıyla ulaşabileceği maksimum menzil iki bin yüz kilometreydi. mig yirmi dokuzun silah sistemlerine gelecek olursak o dönemi klasik Sovyet uçaklarıyla benzer özelliklere sahip olduğunu göreceksiniz. Bu uçağın sol tarafında, kanopinin sol tarafında bir Sovyet klasiği vardı. G S H otuz bir. Bu otuz milimetrelik topu için atışa hazır yüz elli mermi konabiliyordu uçağa ama genelde sadece yüz mermi tercih ediliyordu. Uçağın ilk modellerinin silah taşıma kabiliyeti çok azdı. Sadece üç nokta iki ton civarı mühimmat taşıyabiliyordu. mig yirmi dokuzların kanat ve gövde altlarında toplamda altı silah istasyonu vardır. Yeni modellerde bu sekize kadar çıktı. Bu istasyonlarda ilk modellerde genellikle sadece havadan havaya füzeler kullanılabiliyordu. Çünkü mig yirmi dokuz safkan bir avcı, bir dogfight uçağıydı ve ilk modellerin kara taarruz yeteneğine gereksinimi yoktu. Bu da bir daha sonraki modellerde eklendi. İlerleyen modernizasyonlarla birlikte mig yirmi dokuzlara kara taarruz yeteneği kazandırıldı ve silah taşıma kabiliyeti de üç nokta iki tondan dört tona kadar yükseltildi. Tahmin edebileceğiniz gibi mig yirmi dokuz bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren üretilen bütün modern Sovyet ve Rus mühimmatlarını kullanabiliyor. Bunlara ek olarak videonun başında söylediğim gibi nükleer cephanede kullanabiliyorlar ama altını çizerek söylüyorum. Sadece Rus Hava Kuvvetleri'ne ait mig yirmi dokuzlarda bu özellik var. Diğer mig yirmi dokuzların hiçbirinde bu özellik yok. mig yirmi dokuzun sahip olduğu başka bir Rus klasiği ise infrared tarayıcısı. seksenli ve doksanlı yıllarda üretilen bütün Sovyet ve Rus uçaklarında olduğu gibi mig yirmi dokuzun da burnunun üst kısmında bir I R S T kızılötesi tarama sistemi vardı. Bunun dışında mig yirmi dokuzların radarları da çok meşhurdur. Ünlü Phazotron Zunk radarları. Bu radarların ilk versiyonları Doppler radarlarıydı. yüz kilometrelik bir menzilde etkiliydiler ve yirmi dört hava hedefini tespit edebiliyorlardı. Daha sonradan geliştirilmiş daha üstün versiyonlar kara taarruz yetenekleri de kazanmışlardı. Sentetik açıklıklı radar özelliği de kazanmışlardı. Son versiyonlarda artık A E S A teknolojisi kullanılıyor ve bu radarın menzili de yüz altmış beş kilometreye kadar çıkmış durumda. Yine eski modellerde olduğu gibi tek seferde yirmi dört hedefi takip edebiliyor ve bunlardan sekiz tanesini de kilitlenebiliyor. mig yirmi dokuzun teknik özellikleri kabaca bu kadar. Şimdi isterseniz şu artı ve eksi kısmına gelelim. Tabii önce artı. Şimdi artı kısmında şu meşhur R yetmiş üç füze kısmından girelim. Neden sadece Ruslarda var da diğer Varşova Paktı ülkelerinde yok? mig yirmi dokuz dünyanın ilk kaska entegre nişangah sistemine sahip uçaklarından biriydi. Hatta ilkiydi diyebilirim size. Bu sistemi bilmeyenler için size şöyle kabaca anlatayım. Klasik dogfight yani it dalaşı senaryolarında yapmanız gereken şey düşman savaş uçağının arkasına geçmek, onu ideal bir açıda yakalamak ve o açıda yakaladığınız zaman da ona radar kilidi atmaktır. İşte bunu yapabilmek için düşman savaş uçağını belli bir açıda bir süre tutmanız gerekir. Başka türlü yapamazsınız. Ama eğer bir mig yirmi dokuz kullanıyorsanız, nişangahınız varsa ve kanatlarınızın altında da R yetmiş üç füzeleri varsa o kadar zorlanmanıza gerek yok. Rusların geliştirdiği bu ilkel sistem günümüzde artık birçok uçakta var. Ben şu an için ilkel diyorum. Yoksa seksenlerde gerçekten inanılmaz bir teknolojiydi.
Bu sistem sayesinde Rus pilotlarının yaptığı tek şey önlerindeki uçağa bakmaktı. Tabii ki belli bir yine dairenin içerisine almaları gerekiyorlardı ama diğer NATO uçaklarının olduğu gibi çok dar bir alana sıkışmak zorunda değillerdi. Yapmaları gereken tek şey vurmak istedikleri uçağa bakmak ve tetiğe basmaktı. R yetmiş üç füzeleri kasktan gelen bilgileri okuyup otomatik olarak hedefe yönlenebiliyordu. Bu bin dokuz yüz seksenli ve doksanlı yıllarda devrimsel bir özellikti ve ilk defa dünya bunu MiG yirmi dokuzda tanıdı. Bunun dışında MiG yirmi dokuzun diğer hiçbir savaş uçağında olmayan çok ilginç bir özelliği daha vardı. Normalde çift motorlu uçakların iki hava alığı olur. Genelde dünya üzerindeki bütün tasarımlar aşağı yukarı böyledir. Fakat MiG yirmi dokuzda ilginç şekilde iki değil dört hava alığı vardı. İki tanesi gövde altında klasik motorların hemen önünde yer alıyordu. Diğer iki tanesi de kanopinin sağ ve sol çaprazında üstte yer alıyordu. Oralara açılır kapanır ızgaralar eklenmişti ve bunu yapmalarının da iki temel sebebi vardı. Birincisi, MiG yirmi dokuz çok üstün bir manevra kabiliyetine sahip olduğu için bu uçak çok keskin manevralar yaparken motora giren hava miktarı düşmesin diye yukarıda da bu ızgaralar açılırdı. Ve bu sayede uçak hangi manevra yaparsa yapsın motorlar her zaman yüksek verimlilikte çalışabiliyordu. Çünkü her zaman yeterli miktarda hava alabiliyordu. İkinci sebep ise Sovyetlerin ve müttefiklerinin genelde pistleri pek iyi sayılmaz. Yani NATO uçaklarının pisti, kullandığı pistlerle kıyaslandığında gerçekten Sovyetlerin ve e, müttefik ülkelerin bu konuda çok özenli olduğunu söyleyemeyiz ki günümüzde hala pilotların en nefret ettiği pistler Rusya'dadır. MiG yirmi dokuz hazırlıksız pistlere iniş kalkış yapabilmek için ya da toprak pistlere iniş kalkış yapabilmek için bu ızgaraları kullanıyordu. Temizlenmemiş, iyi durumda olmayan toprak pistlere iniş kalkış yaparken alttaki hava alıklarına yabancı maddeler girebilir. Taş girebilir, kum girebilir, başka uçaklardan kalan metal parçaları vesaireler girebilir. İşte bu parçaların uçağın motoruna zarar vermemesi için MiG yirmi dokuzlar kötü pistlere iniş kalkış yaparken gövde altındaki hava alıklarını kapatırlardı ve yukarıdaki ızgaraları açarlardı. Bu sayede de MiG yirmi dokuzlar hemen hemen her türlü pistte rahatça iniş kalkış yapabilirdi. Son olarak MiG yirmi dokuz döneminin en üstün manevra yeteneğine sahip uçaklarının başında geliyordu. Ki zaten bir dogfight uçağı olarak tasarlanmıştı. Bir it dalaşı uçağı olarak tasarlanmıştı. Düşman uçaklarıyla göğüs göğüse çarpışabilmek için tasarlanmıştı. Ve bu noktada manevra çok ön plana çıkıyordu. Bu sayede MiG yirmi dokuzlar gerçekten de çok üstün manevra kabiliyetine sahip uçaklar olarak tasarlanmıştı. Ki zaten iki binli yıllarda size az önce de anlattığım gibi yönlendirilebilir itki sistemleri eklendi bu uçaklara ve MiG yirmi dokuzun manevra yeteneği çok çok ölümcül hale geldi. Ve bu uçağın tek sınırı insan faktörü oldu. Gerçekten de bu uçağın manevra yeteneğini kısıtlayan tek şey insanların G dayanımıdır. Ki zaten bu uçağa bu G dayanımı yüzünden bir güvenlik önlemi de eklenmişti. Çok keskin manevralar sırasında pilot G etkisiyle bayılıp bilincini kaybederse eğer, uçak bir noktadan sonra pilotu uyarıcı yüksek sesler çıkartıyordu, alarm çalıyordu ve bir şekilde otomatik pilot devreye girerek uçağı stabil tutmaya çalışıyordu. Yani pratikte çok etkili bir sistem değildi ama en azından devrimsel bir teknolojiydi. Şimdi gelelim MiG yirmi dokuzun eksilerine. Şimdi övdük, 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 birazcık da gömme zamanı.
Size az önce bir R D otuz üç güncellemesi yaptım. Çok güçlü motorlar, Afterburner'a iki bin beş yüz kilometreye çıkabiliyorlar. Uçağa muazzam bir hız kazandırıyorlar, muazzam bir manevra yeteneği kazandırıyorlar. Eyvallah ama bu motorlar yakıt tüketimi konusunda son derece verimsiz motorlardır gerçekten de. mig yirmi dokuzları uçarken görürsünüz, özellikle biraz manevra yapmaya başladığı zaman motor siyah duman atmaya başlar. Çünkü bu motorların her daim bir verimsizlik problemi olmuştur. Zaten bu yüzden de mig yirmi dokuzların menzili her zaman problem olmuştu. Size söylemiştim, bu uçağın standart menzili bin beş yüz kilometre ama muharebe yarıçapı altı yüz kilometreye kadar düşüyordu. Hatta bu o kadar düşük bir rakamdı ki pilotlar onunla dalga geçmek için, havaalanını korumak için çok güzel bir uçak. Çünkü zaten havaalanından uzaklaşamıyor menzil çok kısa olduğu için diyorlardı. Sonraki versiyonlarda bu problem biraz daha çözüldü. bin sekiz yüz kilometrelere, iki bin kilometrelere kadar çıkartıldı ama mig yirmi dokuz hala kendi klasmanına göre menzili kısa bir uçak olarak kabul ediliyor. Bunun dışında bin dokuz yüz seksenli yıllarda ortaya çıkmasına rağmen bu uçak elektronik altyapı kabiliyetleri bakımından NATO'daki rakiplerine kıyasla biraz geri bir uçak. Bu konuda gerçekten de bir F on altı ile bir Mirage iki bine kıyaslandığında teknolojik anlamda biraz geri kalıyor. Hatta bu geri kalışı ile ilgili bir şehir efsanesi var. Ona birazdan gireceğim. Aslında Sovyetler şiddetli bir çöküş yaşamasaydı, Rusya uzun yıllar boyunca ekonomik krizle boğuşmasaydı mig yirmi dokuz da F on altıya benzer bir teknolojik gelişim süreci yaşayabilirdi. Ve eğer öyle olsaydı bugün mig yirmi dokuz F on altı Blok yetmişten çok daha gelişmiş bir uçak bile olabilirdi ama böyle olmadı. Sovyetler seksenlerin sonuna doğru teknoloji konusunda batıdan geri kalmaya başladılar. Ruslar doksanlı yıllarda teknolojik anlamda platformlarına pek fazla şey katamadılar. Daha çok Sovyetlerden elde ettikleri teknolojiyi ısıtıp ısıtıp tekrar yapmaya başladılar. Günümüzde Ruslar kendilerini ciddi anlamda geliştirdiler ama hala Amerikalıların ve Avrupalıların bu konu biraz gerisindeler. Yani mig otuz beş dışarıdan bakıldığında çok gıcır gıcır bir uçak gibi görünse de hala birazcık Avrupa'nın, Amerika'nın beş on yıl gerisinde gibi ama artık ne kadar fark var o kadarını bilmiyorum. Yani mig yirmi dokuz iyi uçaktı, güzel uçaktı, performansı iyiydi. Fakat hızlı demode olmaya başladı. Ve günümüzde de hala bunu toparlayabilmiş değil. Ruslar da zaten bunun farkındalar. O yüzden de bu noktada eksikliklerini yüksek manevra kabiliyetiyle kapatmaya çalışıyorlar. Ama artık günümüzde bu ne kadar para ediyor? Tartışmaya açık bir konu. Videoyu bitirmeden önce şu meşhur bin dokuz yüz seksen dokuz olayına girelim isterseniz. Evet, o hikaye doğru. yirmi Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Rusya'dan kalkan bir mig yirmi dokuz uçağı Türkiye'ye iltica etti ve Trabzon'daki havaalanına indi. Pilot Amerika'ya götürüldü. Birkaç gün sonra da uçak Rusya'ya geri gönderildi. Fakat bu olayla ilgili çok ilginç iki hikaye vardır. İddia olunur ki uçak Türkiye'ye indiğinde Türk mühendisler bu uçağı alıp incelemeye başladılar. Bu inceleme faslı ile ilgili de iki tane hikaye var. Birinci hikayeye göre uçağı ilk böyle açıp baktıklarında bir bakıyorlar, karşılarında çok ilkel elektronik ekipman var. Daha tüplü transistörler vesaire var. Önce zannediyorlar ki işte Rusların teknolojisi çok ilkel. Sonra fark ediyorlar ki Ruslar bunu bilerek yapmışlar. Çünkü bu uçak aslında bir nükleer kıyamet uçağıymış. Atom bombası patladığında ortaya çıkan o E M P, o elektromanyetik atım etkisi bu uçağa zarar vermesin diye dijital değil analog sistemler kullanıyorlarmış diye bir hikaye var.
Bu hikaye pek doğru sayılmaz arkadaşlar. Çünkü öncelikli olarak bir E M P patlaması olduğu zaman dijital analog fark etmez. Elektronik her şey kapanır. Zaten siz bu E M P etki alanı içerisindeyseniz bombanın da patlama alanı içindesinizdir. Yani E M P'yi kafanıza takmaya gerek yok. Büyük bir şok dalgası sizi zaten paramparça etmeye geliyordur. O yüzden bu hikayenin bir gerçekliği yok. Diğer hikaye çok daha uçuk kaçık bir hikaye. Bu hikayeye göre Ruslar, Amerikalılar yetişmeden uçağı hemen alıp ülkelerine geri götürmüşler. Amerikalılar Trabzon'a geldiklerinde bir bakıyorlar ki MiG yirmi dokuz yok. İşte kafalarını duvarlara vuruyorlar. Tüh, işte bu Rus hazinesini ele geçiremedik, onu inceleyemedik, şöyle olmadı, böyle olmadı. İşte bizim Amerikalılar ağlarken Türk mühendislerden biri bunları tutup gelin size bir şey göstereceğiz diye bir yere götürüyorlar. Bir hangara sokuyorlar ve o da ne? Sadece birkaç saat içerisinde Türk mühendisleri MiG yirmi dokuzun birebir aynısının kopyasını yapmışlar. Uçağın bütün teknik detayları, her şeyi de bu kopyaya eklemişler. Ve bu sayede Amerikalılar MiG yirmi dokuzun sırlarını çözmüşler ve uçaktan elde ettikleri teknolojilerle işte F yirmi ikileri yapmışlar, işte F otuz beşleri yapmışlar vesaire vesaire. Yani burada açıklama yapmama gerek yok sanırım. Gerçekten de bu hikayenin hani doğru mu yanlış mı diye düşünmek bile çok komik. Tamam, ben bu hikayeyi ilk defa ilkokul yıllarında duyduğumda inanmış olabilirim ama günümüzde havacılıktan şu kadarcık anlıyorsam ki bundan daha fazla anlamıyorum zaten. O tarz bir uçağın birebir kopyasını bırakın birkaç saatte, birkaç ayda bile yapamazsınız. Zaten ortada şöyle bir mantık var. Böyle bir şey yapabilme yeteneğiniz varken niye oturup böyle bir kopya yapmakla uğraşıyorsunuz ki? Yani her şeyin blueprintlerini çıkartın, adamlara verin yeter. Yani niye gereksiz yere böyle bir artistlik yaptınız ki? Yani üstüne tartışmaya bile gerek yok. Bu gerçek bir hikaye değil ama güzel bir hikaye ve güzel bir hikaye olarak da bir kenarda kalsın. Neyse, bugünlük benden bu kadar. MiG yirmi dokuz efsanesi hala devam ediyor. Belki ileride yeni modeller de çıkacak ama o gün ona göre belki başka bir video yaparım. Şimdilik bu kadar yeter. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diyorum. İyi günler.